Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 21. söz, 2. makam, Vesvese Risalesi, 4. vecih. Amelin en iyi suretini taharriden neş'et eden bir vesvesedir. 4. vesvese, amelin en iyi bir şeklini aramak ve onu yakalamak için meydana gelen bir vesvesedir ki, takva zannıyla teşeddüt ettikçe hal ona şiddetlenir. Yani daha takvası, daha iyisi, daha mükemmeli olsun ya da eksik olunca o takvaya uymadı, bu ibadet olmadı diye o hal ona şiddetlendikçe bu vesvese de şiddetleniyor. Hatta bir dereceye varır ki o adam amelin daha evlasını ararken harama düşer. Yani o ameli terk etmeden geçiyor, bu sefer harama bile düşebiliyor. Bazen bir sünnetin araması bir vacibi terk ettiriyor. Daha iyisi olsun, tam sünnet üzere dört dörtlük bir namaz olsun, ibadet olsun diye amelin en iyisini ararken bir sünnete dahi riayet etmeden olmaz deyip sünnete dahi riayet edercesine o ibadeti yapmaya çalışırken bir vacibi terk edebiliyor. Hatta harama bile düşebiliyor. Acaba amelim sahih oldu mu der, iade eder. Evet, acaba amelim sahih oldu mu der, iade eder. Bu hal devam eder. Gayet yese düşer, şeytan şu halinden istifade eder, onu yaralar. Evet, acaba amelim sahih oldu mu? Zaten vesvese burası. Yapıyor, yine tatmin olmuyor. Tam oldu mu? İstenilen boyuta ulaştı mı? Diyor, bu hal ona devam ediyor. Bu sefer ümitsizliğe düşüyor. Bir eksiklik olunca acaba vesvese o sefer onu kemirmeye başlıyor. Şeytan da bu açığı, bu gediği onda görüyor, yakalıyor. Bu sefer ondan istifade etmeye başlıyor. Şu yerin iki merhemi var.
Şurayı bir anlatsak hocam.
Evet. Yukarıya. Şimdi ibadet yapıyor burada.
Amelin en iyisi olsun diyor. En güzelinden olsun. Bazen böyle insanlarda hastalık olur ya, bir zafiyettir bu. Bu işinde de böyledir, malda da böyledir. Yani bir şeyi alacakken yarım yamalak olmasını istemiyor. En iyisi olsun diyor. Yani hissiyat ona ilişmiyor. İkinci el mesela diyelim bir elektronik eşya alacak. Böyle şey ki acaba ne çıkacak? Acaba ne çıkacak? Gidiyor mesela iki katını yaklaşık veriyor. İşte sıfırını alıyor. Halbuki 2 gün sonra onunki de ikinci el olmuş oluyor. 2 günlük bilgisayarlar var veya tane böyle kısa.
Evet.
2 gün derken 2 aylık, 3 aylık işte. Diğer sıfırıyla aynı. Yalnız işte bir insana girmiş çıkmış yani. O da satıyor. Telefon da böyle. O da onun gibi hasta alıyor, beğenmiyor, değiştiriyor. Ona kanaat edemiyor bir hastalık. Acaba diyor. Yani bir tarafında bir şey var mı diye.
Evet.
Tam dörtte dörtlük olsun istiyor. Ondan sonra soğuyor. Geliyor bir arıza bir şey çıkıyor. Ondan sonra ondan soğuyor. Şimdi bu amelde de böyle oluyor. İbadette de böyle oluyor. En iyisini yapayım diyor. Bir yapıyor bakıyor olmadı. Alıyor namazı tekrardan. Bir daha yapıyor bir eksiklik alıyor namazı tekrardan kılıyor. Bu hal gittikçe buna şiddetleniyor. Ondan sonra bitirse dahi diyor ki acaba amelim sahih oldu mu? Kabul oldu mu? İstenilen ölçüde oldu mu diye amelini iade ediyor habire. Bu hal ona devam ediyor. Bu sefer ümitsizliğe düşüyor. Oldu olmadı böyle onu bitiriyor yani. Hırpalıyor.
Bıkkınlık getiriyor.
Bıkkınlık da getirir. Ondan sonra böyle onu dağ içerisinde, ruhi boğuşmalar içerisinde bırakır. Şeytan da onun bu halinden istifade eder, onu yaralar. İşte bu yaranın iki merhemi var. Yani bundan kurtulmanın, bu halden kurtulmanın vazifeni yap, gerisine karışma. Yani onun kafasına takılmayacak. Yaptıktan sonra acaba acaba daha demeyecek. Onun merhemi işte şu. Bu gibi vesvese ehli itizale layıktır. Bu da hak mezhep değil, batıl bir mezheptir. Sen o zaman ne diyorsun? Batıl bir mezhebin düsturlarıyla hareket ediyorsun. Onlar bunu yapması gerekiyor. Sen ehli itizal değilsin ki. Sen ehli sünnetsin. O zaman bırak o vesveseyi onlar yapsın. Niçin? Çünkü onlar derler. Medarı teklif olan efal ve eşya kendi zatında ahiret itibariyle ya hüsnü var, sonra o hüsne binaen emredilmiş veya kubhu var, sonra ona binaen nehyedilmiş. Yani hüsün ve kubuh.
Oo, çok tehlikeli ya. Nasıl yapmışlar ya?
Kendi zatında ahiret itibariyle.
Evet, medar teklif olan efal ve eşya, fiiller ve eşyalar kendi zatında ahiret itibariyle ya hüsnü var, sonra o hüsne binaen emredilmiş veya kubu var, sonra ona binaen nehyedilmiş. Demek eşyada ahiret ve hakikat noktayı nazarında olan hüsn ve kubuh zatidir. Emir ve nehy ilahi ona tabidir. Bu mezhebe göre insan her işlediği amelde şöyle bir vesvese gelir. Acaba amelim nefsül emirdeki güzel surette yapılmış mıdır?
Bu Mutezile'ye göre değil mi?
Buraya kadar Mutezile'ye göre. Bak şunu tekrardan şunu bir alıp inceleyelim. Onlara göre güzellik ve çirkinlik eşyanın veyahut da o fiilin zatında vardır. Bu sefer yani Cenab-ı Hakk'ın emretmesine, emri ilahiye tabi değildir. Emri ilahi ve nehi ilahi ona tabidir.
Yani
Şöyle, teklife medar olan, sorumluluğa sebep olan fiiller veyahut da eşya. Sen bir fiil yaptın, bir amel, bir ibadet yaptın. Bu fiil. Veyahut da eşyadan herhangi bir eşya. Kendi zatında ahiret itibariyle ya hüsnü var veyahut da kubhu var.
Hı.
Ya hüsnü var, sonra o hüsne binaen emredilmiş
Veya kapı var.
veyahut da kubhu var. Şunu yanlış çizmişiz. Veya kubhu var. Sonra o kubha binaen nehyedilmiş. Şu değildir. Şu. Evet. Ya hüsnü var, o hüsne binaen emredilmiş veyahut da çirkinliği var, o çirkinlikten dolayı nehyedilmiş. Yani ehli itizal böyle diyor. Yani mesela domuz eti diyelim. Domuz eti zatında diyor çirkin olduğundan dolayı Cenab-ı Hak onu nehyetmiş. Bu sefer ne oluyor? Nehy ilahi, bak nehy ilahi ona tabi olmuş.
Onun
Neye tabi olmuş?
eşyanın
ha, o çirkin olduğu için ona tabi olmuş.
Eşyanın kubhuna tabi olmuş. Evet, çirkin olduğu için ona tabi olmuş.
Tamam.
Veyahut da bir fiil. Bunu eşyadan misal verdik. Veyahut da bir fiil. Bir fiil var ki o fiil zatında çirkindir. Mesela işte kebair, içki gibi.
şarap içki içmek.
O içki çirkin olduğu için Allah'ın nehyi ona tabi olmuş.
Ona tabi olmuş.
Allah da onu yasaklamış. Mutezililer böyle diyor. Veyahut da amel, hüsün, amelin iyisi. Mesela namaz kılmak güzel olduğu için Allah onu emretmiş.
Hmm.
Emir ve nehy ilahi ona tabidir diyor. Şunu şöylece şey yapalım. Emir ve nehy ilahi. Allah'ın emretmesi ve nehyetmesi
Buna tabi olmak.
eşyanın veyahut da efalin hüsnüne veyahut da kubhuna tabidir. Dolayısıyla bu mezhebe göre insan her işlediği amelde şöyle bir vesvese gelebilir. Acaba amelim nefsül emirdeki güzel surette yapılmış mıdır? Böyle bir vesvese gelmesi de normaldir. Çünkü yani mesela diyelim takva yaptın veyahut da ibadet yaptın. Bu ibadet mesela namaz kıldın. Hüsün müdür? Hüsündür, güzeldir değil mi? Bu güzellik namazın güzel oluşundan dolayı Allah emretmiştir. O güzelliğin o güzellik de istenilen kriterlere ulaşmış mıdır?
O zaman ben o güzeli yakaladım mı?
Ben o güzelliği yakaladım mı? Yani Allah bunu emretmiş, o namaz güzel olduğu için. O güzelliği yakaladı mı ki Allah'ın emrinin içerisine girdim mi yani? Diye vesvese gelebilir. Bak, noktayı nazarlar çok değişik. Çok güzel bir tahlil bu.
Enteresan ya.
Bu Merhem var ya, Mutezile ve Ehl-i Sünnet arasında harika bir tespit bu.
Evet. Çok enteresan ya.
Allah'ın emretmesi ve nehyetmesi eşyadaki ve ef'aldeki hüsün ve kubha tabidir. Bu kadar. Onun için onlarda böyle bir şey gelebilir. Vesvese gelebilir ki, der ki acaba amelim güzel bir şekilde olmuş mu? Belki de olmadı. Ya çünkü şurasında eksiklik vardı. İstenilen boyutta olmadı. Bu sefer vesvese yapabilir. Ama mezhebi hak olan ehl-i sünnet ve cemaat derler ki Cenab-ı Hak bir şeye emreder, sonra hasen olur, nehyeder, sonra kabih olur. Yani emir ve nehy ilahi Allah'ın emretmesine bağlı.
Evet.
Eşyanın ve efalin hüsnüne ve kubuna tabi değildir. Eşya Cenab-ı Hakk'ın emrine tabidir. Yani Allah emrettiği için işte domuz eti haram olmuş.
Allah emrettiği için domuz eti çirkin olmuş. Ve içki içmek çirkin bir fiil olmuş. Allah nehyettiği için domuz eti haram olmuş ve içki çirkin olmuş. Birisi efal, birisi eşya.
Eşya.
Efal ve eşya. Şimdi Allah emrettiği için
Güzel.
mesela namaz kılmak güzel olmuş. Efal.
Ha,
<coughs> Cenab-ı Hakk'ın emrinden dolayı bu fiil güzel olmuş. Yoksa bu fiil haddi zatında güzeldi. Allah'ın emri de ona tabi oldu değil.
değil.
İllet hikmet izlenebilir mi burada?
Ama hocam mesela o şekil olduğu zaman onu bu demek ki başka birisi yaratmış. Ki Allah da ona tabi oluyor.
E,
Bu manada çıkıyor yani.
Yani belki incelense belki Cenab-ı Hak emreder sonra ona tabi olur da tabi bu da şey giriyor. Allah onu yarattı. Onu çirkin olarak güzel olarak da yaratan yine Cenab-ı Hak'tır.
Evet. Tabi.
Sanki yani başka birisi yapmış da Cenab-ı Hak ona tabi olmuş.
Ona tabi oluyor.
Yine tevhide uygun olmayan tarafı oluyor yani.
Zıt.
Yani demek ki şu şeyimizde bizim demek emir ile güzellik, nehi ile de çirkinlik tahakkuk eder. Ehl-i sünneti mezhebinde Allah emretti, güzellik tahakkuk etti. Allah nehyetti, çirkinlik ortaya çıktı. Mutezile'de nasıldı?
Çirkin olduğu için.
Demek eşyada ahiret ve hakikat noktayı nazarında hüsn ve kubuh zatidir diyor. Yani hüsn ve kubuh o eşyada zatidir, kendi zatında vardır.
Zaten
Allah'ın emretmesi ve nehyetmesi de onun o zatındaki çirkinlik ve güzelliğe tabidir. Zatındaki kubuh ve hüsne tabidir. Bunu anladık mı?
Anladık.
Eşyada fakat ahiret ve hakikat noktayı nazarında. Yani ahiret için bu çirkindir. Ahiret noktayı nazarında bu çirkindir ki Allah da bunu nehyetti. Ahiret noktayı nazarında bu fiil güzeldir ki Allah da onu emretti diyorlar. Ehl-i sünnet ise diyor ki Cenab-ı Hak emrettiği için güzel oldu. Cenab-ı Hak nehyettiği için çirkin oldu. Yani daha önceki ümmetlerde Cenab-ı Hak domuz etini onlara haram veya da içkiyi diyelim, domuz eti değil, içkiyi onlara haram kılmamış.
Kılmamış.
Hangi dinde hocam?
Önceki ümmetlerde
Vardı hocam, Hristiyanlıkta yasak.
artık önceki şeyler, Hristiyanlar
Peygamberimiz gelmeden önce.
Çünkü sonradan Paulus yani tekrar içkiyi bırakmış yani.
ne de
Yani diyor ki orada, ben okudum onu. Diyor ağızdan giren diyor pis olmaz, ağızdan çıkan pis olur diyor Paulus. Ondan sonra işte o ayeti değiştiriyor.
Hristiyanlığı demiyoruz zaten.
Ha.
Domuz etinde de yine şeyler de haramdır mesela Yahudilerde, öncekilerde o sonradan tahrif edilmiş.
Derdinlere göre de işte ben zannedersin ben aynı şekilde.
Önceki veyahut da yani başka bir fiil. Yani bazı dinlerde amel sahasında Cenab-ı Hak nehyetmemiş.
Hı.
Yani bütün İslamiyet'in emir ve yasakları önceki dinlerde de aynı emir ve yasaklar değildi.
İslamiyet'ten önce içkinin helal olması.
Yani o zaman Cenab-ı Hak onları emretmemiş. Yani onları nehyetmemiş. O zaman çirkin olmamış onlar için. Nehyettiği için şey olmuş. Ya cumartesi günü mesela avlanmayı ne yapmış?
Evet. Yasaklaması gibi.
Yahudilere Cenab-ı Hak yasaklamış. Bu çirkin olmuş.
Hayvanların iç yağını, tırnak şeylerini mesela
Hı. Yasak
Şimdi bizde ise şu anda cumartesi günü avlanmak yasak mı?
Yahudilerin. Helal.
Peki avlanmak çirkin mi cumartesi günü?
Yok.
Değil. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrine tabidir.
Hı.
Bunun gibi. Cumartesi günü ev avlanmak helaldir.
Evet. Hem de büyük bir zevk. Adam cumartesi tatil.
<laughs> Evet, demek emir ile güzellik, nehi ile çirkinlik tahakkuk eder. Hüsün ve kubuh mükellefin ıttılağına bakar. O zaman güzellik ve çirkinlik sorumlu olan kişinin haberi olmasına, ona muttali olmasına bakar. Ona göre takarrur eder.
Tırnağına.
Ona göre kararlaşır, yerleşir. Son nokta konulur yani. Güzel miydi, çirkin miydi? Senin haberin varsa bilerek yaptı isen bu çirkindir.
Tabii.
Ama haberin yoktur. Yani senin daireyi iktidarın dahilinde değildir. Daire-i ihtiyarın dahilinde değildir. O zaman o hüsündür. Yani onda bir mahsur yoktur. Şu hüsün ve kubu ise suri ve dünyaya bakan yüzünde değil, belki ahirete bakan yüzdedir. Mesela misallendirsin, biraz daha iyi anlayalım.
Hocam ehli sünnette de mi yani hüsün ve kabih ahirete nispeten?
Tabii.
Diyor ya, hüsün ve kubuh ise suri ve dünyaya bakan yüzünde değil, belki ahirete bakan yüzündedir.
Yok, şimdi şu misali verdikten sonra bunu bir tahlil edeceğiz.
Tamam.
Bir farklılık noktası olabilir. Mesela sen namaz kıldın veya abdest aldın. Halbuki namazını ve abdestini fesada verecek bir sebep ne bu? Kubu. Nefsül emirde varmış. Lakin sen ona hiç muttali olmadın. Senin namazın ve abdestin hem sahihtir hem hasendir.
Neden? Çünkü ona muttali olmadığı için.
Çünkü ıttılağına bakıyordu. Yani Allah senin işte ahiretteki nefsül emirdeki şeyine değil. Cenab-ı Hak onu emretti. Sen de o emri kendi iktidarın dahilinde yerine getirdin. O zaman bu hasendir. Ama haberin yoktur yani abdestini işte fesada verecek bir sebep sende vuku bulmuş. Yani senin bilmene tabiydi. Senin ıttılağına tabi. Bilmediğin herhangi bir mahsur yoktur.
Çünkü emri ilahi ve nehy ilahi. Allah emretti, sen o emri yerine getirdin. İktidarın dahilinde yerine getirdin. Fakat o emir emri ihlal edecek bir vaziyet ortaya çıktı, senin haberin yok. Herhangi bir mahsur yoktur diyor. Mutezile diyor, hakikatte kabih ve fasittir. Yani gerçekte o namazın kötüdür ve fesada gitmiştir. Lakin senden kabul edilir.
Ya.
Çünkü cehlin var, bilmedin ve özrün var. Çünkü o diyordu ya, yani eşyanın zatında güzellik ve çirkinlik vardır.
Evet.
Sen o zatındaki güzelliği yakalayamadın, o zaman çirkindir diyor.
Senin zatında bir çirkinlik oluyor çünkü sen özür,
Evet, fiilinde çirkinlik var. Sen o güzelliği, çirkinliği uzaklaştırıp da güzelliği yakalayamadın.
özün
Lakin o zaman fesada uğradı. Bu da senden kabul ediliyor. Çünkü niye? Cehlin var, bilseydin diyor.
cehil de zatındaki kabih o da ona göre girer.
Onu ayrı değerlendirmek lazım. Cehil de zaten o da bir fiildi. Belki cehalette niye bilmedin? Bilmedim, insanım yani. Özrüm var, bilseydin diyor. Ya bu sefer ne oluyor? La harace fiddin işte. Dinde zorlama oluyor. Bileceksin, ben karışmam diyor. Niye bir şey yapmadı? Ya bu sefer ne olur? İnsana vesvese gelir. Her ibadetine vesvese gelir ki acaba, acaba dedirtir. Bu gibi zaten başta söyledi ya, bu gibi vesvese ehli itizale layıktır.
Hocam orada diyor ki lakin
Sen böyle yapıyorsan mutezile mi oldu? Yani eşya zatında çirkin ve güzel değildir. Allah'ın emretmesiyle ve nehyetmesiyle çirkin ve güzeldir.
Amenna.
Dolayısıyla bunu ehl-i sünnete girmiyor, mutezililer düşünsün. Şimdi şunu bir dakika bir daha şuradan alıp tekrar edeceğiz. Şuradan alıp bir daha tahlil edeceğiz.
Gerçi tefsir, hadis, onlar da Risale.